Korkuteli Büyükköy'de yirmi beş Ağustos günü meydana gelen yangın yürekleri ağızlara getirdi.
Traktörümle geldim, evimin önüne geldiğim anda burayı duman bürümüş.
Ben fark etmedim. Komşular fark etmiş. Elektrikten çıkmış.
Elektrik telinin rüzgarla çarpışma nedeniyle tel düştü. Aniden e, balyalarımız tutuştu.
Ahırımız yandı, samanlarımız yandı. İki adet e, ineğimiz yandı.
Zararımız çok. Tek temennimiz bir can kaybımızın olması.
Elektrik akımından çıkan yangında çok miktarda saman, makine teçhizat ve ahır alevlere teslim olurken iki inek de telef oldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri yangının ardından hemen olay yerine giderek hasar tespit çalışmalarını gerçekleştirdi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yangın ihbarını geldik. Tespitimizi yaptık. Değerlendirilecek gerekli olan yardımları yapacağız.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizde Allah razı olsun yetişti yanımızda.
Antalya için çalışıyoruz.